Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamın hadreti emin memleketi trazel huleli nasırel mileli taci şeriatı sultanı tarikati burhanil hakikati zeynil kıyameti şemsi şeriah şefiyel ümmeti alel himmeti kâşfel gummeti yevmel kıyameti siracel alemin. Allahu asımuhu ve Cibril aleyhisselamu hadimuhu vel baraku merkabuhu ve kabu kavseyni makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera İmamül müttakin esfel esfiyai Muhammeden el Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıbletil arifine ve kâbetit tayfine ve habib rabbil alemin ve ala alihi ve ashabi ve trati tayyibine tahirin ve sellem teslimen kesiren ya rabbel alemin. Amin. Evet, İman Dersi 339 Lem'alar kitabından 11. Lem'a 10. nükte 2. noktayı okuyup anlamaya çalışacağız inşallah. Evet, bu dersimizin konusu hakiki imanın alameti Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi nefsimizden daha çok sevmektir. Bu hususta sahabe efendilerimizi hiç kimse geçemez. Hakiki imanın işareti, alameti Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi her şeyden, hatta nefsimizden daha çok sevmektir. Evet, bu hususta Peygamber Efendimiz'i sevme ve ona tabi olma hususunda sahabe-i kiram efendilerimizi hiç kimse geçemez. Yüce Rabbim Celle Celaluhu yapacağımız dersin tesirini üzerimizde halk eylesin inşallah diyorum. Amin. Lemalar 11. lema 10. nükte 2. nokta. Önce bir defa okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetullah ittiba sünnet-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam'ı istilzam eder. Çünkü Allah'ı sevmek onun marziyatını yapmaktır. Marziyatı ise en mükemmel bir surette Zat-ı Muhammediye aleyhisselam'da tezahür ediyor. Zat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselama harekat ve ef'alde benzemek iki cihetledir.
Birisi Cenab-ı Hakk'ı sevmek cihetinde emrine itaat ve marziyatı dairesinde hareket etmek, o ittibaı iktiza ediyor. Çünkü bu işte en mükemmel imam Zat-ı Muhammediye'dir aleyhissalatu vesselam. İkincisi, madem Zat-ı Ahmediye aleyhisselam insanlara olan hadsiz ihsanat-ı ilahiyenin en mühim bir vesilesidir, elbette Cenab-ı Hak hesabına hadsiz bir muhabbete layıktır. İnsan sevdiği zata eğer benzemek kabil ise fıtraten benzemek ister. İşte Habibullah'ı sevenlerin sünnet-i seniyesine ittiba ile ona benzemeye çalışmaları katiyen iktiza eder. Evet, okuyup anlamaya çalışacağımız yer burası. Şimdi biraz açıklayarak okumaya çalışacağım inşallah. Lem'alar 11. lema, 10. nükte, 2. nokta. Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetullah, yani Allah'a muhabbet, Allah'ı sevmek, ittibaı sünnet-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam'ı istilzam eder. Yani Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tabi olmayı, uymayı gerektirir. Çünkü Allah'ı sevmek, onun marziyatını, Allah'ın razı olduğu şeyleri yapmaktır. Marziyatı ise, Allah'ın razı olduğu şeyler ise en mükemmel bir surette Zat-ı Muhammediye'de aleyhissalatu vesselam'da tezahür ediyor, onda görünüyor. Zat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam harekat ve ef'alde benzemek iki cihetledir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme benzemek, hangi cihetlerde benzemek? Hareketlerinde ve fiillerinde benzemek iki cihetledir. İki cihetledir. Birisi Cenab-ı Hakk'ı sevmek cihetinde emrine itaat ve marziyatı dairesinde hareket etmek, razı olduğu şeyleri yapmak, o ittibaı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmayı iktiza ediyor, gerektiriyor. Çünkü bu işte en mükemmel imam, bu işte en mükemmel önder, yol gösterici, öğretmen Zat-ı Muhammediye'dir aleyhissalatü vesselam.
Evet, burada Ali İmran Suresi 31. ayet-i kerimeyi hatırlayalım. Mealen Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın diyor. Yani Allah'ı sevmenin yolu nereden geçiyor? Allah'ın lisanıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktan, ona uymaktan, onu tatbik etmekten, onun yaptıklarını tatbik etmekten, onu taklit etmekten geçiyor. Evet, burada bunu izah etti. Bir daha okursam aynı yeri. Evet, Zat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatü vesselama harekat ve ef'alde benzemek iki cihetledir. Birisi, evet bunu dinlerken Ali İmran Suresi 31. ayet-i kerime de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ayetini düşünelim. Evet, Cenab-ı Hakk'ı sevmek cihetinde emrine itaat ve marziyatı dairesinde hareket etmek, yani Allah'ın razı olduğu şeyleri yapmak, o ittibaı iktiza ediyor. Yani Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmayı, ona uymayı iktiza ediyor, gerektiriyor. Çünkü bu işte en mükemmel imam kimdir? Önder, yol gösterici, öğretmen kimdir? Zat-ı Muhammediye'dir aleyhissalatü vesselam. Evet, Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselama harekat ve efalde benzemek noktasında ikinci ciheti şimdi okuyorum. İkincisi, madem Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam insanlara olan hadsiz ihsanat-ı ilahiyenin en mühim bir vesilesidir. İkincisi, madem Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlara olan hadsiz ihsanat ilahiyenin en mühim bir vesilesidir. Evet, buradan ne anladık? Yani Yüce Allah Celle Celaluhu insanlara sınırsız ihsanlarını, sayısız nimetlerini Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hürmetine vermiştir. Bunu anlıyoruz. Elbette Cenab-ı Hak hesabına hadsiz bir muhabbete, Allah hesabına sınırsız bir muhabbete, sınırsız bir sevmeye layıktır, sevilmeye layıktır.
İnsan sevdiği zata eğer benzemek kabil ise, eğer benzemek mümkün ise fıtraten benzemek ister. Fıtraten benzemek ister. Evet, fıtraten ister bunu. Yani bir insan en fazla kimi seviyorsa ona fıtraten benzemek ister. Bunu ifade ediyor. İnsan sevdiği zata eğer benzemek kabil ise, eğer ona benzemek mümkün ise fıtraten benzemek ister. Bu benzemek isteme arzusu onun içinde fıtraten vardır. İşte Habibullah'ı sevenlerin, Habibullah Allah'ın Habibi, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın en sevdiği varlık Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam. Evet, Allah'ın sevgilisi, Allah'ın en sevdiği Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi sevenlerin sünnet-i seniyesine, onun sünnet-i seniyesine ittiba ile, tabi olma ile ona benzemeye çalışmaları katiyen iktiza eder, katiyen gerekir. Evet, Habibullah'ı sevenlerin, eğer kim ki ben Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi seviyorum derse, onu sevenlerin onun sünnet-i seniyesine tabi olmaları ve ona benzemeye çalışmaları katiyen gerekir, katiyen iktiza eder. Evet, şimdi de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Şimdi Allah'ı sevmenin yolu nereden geçiyor? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktan geçiyor ve sevmekten geçiyor. Öyleyse Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi sevmeden ve onu taklit etmeden, ona tabi olmadan Allah'ı sevmiş olmayız. Öyleyse Allah tarafından da sevilmiş olmayız. Allah'ı seviyorsak Allah'ın dediği, Allah'ın Habibullah, en sevdiğim zat, sevgilim dediği kişiyi sevmemiz gerekir. Eğer onu sevdiğimizi iddia ediyorsak, onun sünnet-i seniyesine de tabi olmamız gerekir ve ona benzemeye çalışmamız gerekir. Evet, son okuduğumuz cümlede bunu izah ediyor, bunu ima ediyor, bunu anlatıyor. Habibullah'ı sevenlerin, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi, Allah'ın en sevdiği zatı sevenlerin, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet-i seniyesine ittiba ile, tabi olma ile, uyma ile ona benzemeye çalışmaları Ona benzemeye çalışmaları katiyen iktiza eder, katiyen gerekir. Yani iki husus var burada. Bir, onu seviyorsak, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorsak bir, ona tabi olacağız. İki, ona benzemeye çalışacağız. Onu kendimize rehber edineceğiz. Bu sayede Allah bizi sevecek ve günahlarımızı bağışlayacak ve bu sayede ebedi saadet diyarı cennete gideceğiz anlamında. Evet, okuyacağımız yer benim yaptığım, acizane yaptığım bazı izahlarla bu kadar. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Diyor ki, beni annenizden, babanızdan, eşinizden ve çocuklarınızdan daha fazla sevmedikçe gerçek iman etmiş olmazsınız. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları kendi heva ve hevesinden mi söylüyor? Haşa. Her zamanki gibi Yüce Allah'ın emriyle söylüyor. Bu hususta Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. De ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabanız, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaret, hoşlandığınız meskenler, evler size Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevgili ise artık Allah emrini getirinceye kadar bekleyin. Allah fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez. Tevbe suresi 24. Peki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde nasıl sevilir? Böyle bir sevginin alameti nedir? Bunun cevabını yine Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu veriyor ve kendisini ve elçisini Habibullah'ı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi sevmenin ölçüsünü, alametini şöyle bildiriyor. Az önce izah ettiğim gibi, ey Habibim, ey Peygamberim de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Ali İmran Suresi 31. Evet, şöyle anlatılır. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, ben sizi canımdan başka her şeyden daha çok severim dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ömer, canımı kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki beni canından daha çok sevmedikçe olgun mümin olamazsın buyurdu.
Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem dikkatle dinleyen Hazreti Ömer radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, vallahi ben şimdi sizi canımdan da daha çok seviyorum deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İşte ya Ömer, şimdi olgun mümin oldun. Evet, olgun tam mümin olmanın ölçüsü neymiş? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi kendimizden, nefsimizden, her şeyden daha çok sevmekmiş. Evet, evet, evet. Demek ki hakiki imanın alameti Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellemi kendi nefsimizden daha çok sevmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sevmeyi ve ona kayıtsız şartsız tabi olmayı layıkıyla başarmış en birinci topluluk ise sahabe-i kiram efendilerimizdir. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gerçek anlamda sevmeye sahabe efendilerimizden iki örnek vereceğim. Daha önce bu örnekleri derslerimde verdim. Tekrarında fayda görüyorum. Konumuzla alakadar olduğu için iki tane örneği inşallah vereceğim. Birinci örnek, Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Uhud Harbi'nin vuku bulduğu gün Medineliler Resulullah'ın öldürüldüğünü duyunca şehri terk etmek üzere harekete geçtiler ve Muhammed öldürülmüş dediler sallallahu aleyhi ve sellem. Medine'nin her tarafından çığlıklar yükseliyordu. O sırada Ensardan, Medinelilerden ihramlı bir kadın durumu öğrenmek üzere yola çıktı ve savaş alanına vardı. Burada babasının, oğlunun, kocasının ve biraderinin cesetleriyle karşılaştı ama önce hangisinin cesediyle karşılaştığını bilmiyorum. Kadın harp alanında maktuller, ölüler arasında yürürken bu kim diye soruyor. Oradakiler baban, biraderin, kocan, oğlun diye cevap veriyorlardı. O ise ısrarla Resulullah'a ne oldu diye soruyordu. Nihayet ileride dediler. Kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına varınca Allah Resulü'nün elbisesinin kenarından tuttu ve ey Allah'ın Resulü, anam babam sana kurban olsun, sen sağsın ya, kim öldürülmüşse öldürülmüş olsun, umurumda bile değil, bütün musibetler bana artık hafif gelir dedi.
Evet, bize ne demek düşüyor? İşte Resulullah sevgisi, işte sahabe farkı demek düşüyor. İşte hakiki iman ve hakiki Müslüman demek düşüyor. Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve selleme böyle bir sevginin zerresi, kırıntısı bizde olsa vallahi yeter, kurtuluruz. Evet, ikinci örnek. Evet, uzunca bir kısa yine. Bismillahirrahmanirrahim. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri ile birlikte bir mecliste otururken Hazreti Cabir'e radıyallahu anh döner ve şöyle buyururlar. Ya Cabir, evine git ve eşine haber ver. Sahabelerimle birlikte sizin eve geleceğiz. Biliyorsun ki hepimiz açız ve günlerdir bir şey de yemedik. Eşin yemek hazırlasın, sen bize haber ettiğinde evine geliriz. Mutluluktan havalara uçan Hazreti Cabir radıyallahu anh koşarak evine gelir ve sevinçle hanımına şöyle der. Hanım, hanım, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evimize teşrif edecekler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evimize gelecek. Hanımı da sevinçle şöyle mukabele eder. Ne diyorsun? Bu çok güzel bir haber. Allah'ın Resulü'nün evimize gelecek olması beni çok mutlu etti. Bu bizler için ne büyük bir şeref. Hazreti Cabir radıyallahu anh hanımına, hanım, Allah'ın Resulü ve sahabeler aç, onlara hemen bir şeyler hazırlayalım deyince biraz önce sevinçten havalara uçan hanımının boynu yeisle yere düşer. Ya Cabir, evde hiçbir şey yok ki der. Hazreti Cabir radıyallahu anh, hiç mi bir şey yok hanım? Hanımı sadece büyüdüğünde sütünden ve yününden faydalanalım diye beslediğimiz oğlaktan, bir rivayete göre de buzağıdan başka bir şey yok deyince Hazreti Cabir radıyallahu anh, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evimize aç gelecek ve biz onun önüne yiyecek bir şey koyamayacak mıyız deyip oğlağı getirir ve hanımıyla birlikte kesip yemek için hazırlığa başlarlar. Hanımı yemek hazırlıklarına başlayınca Hazreti Cabir radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme biraz sonra yemeğin hazır olacağını haber vermek üzere evden ayrılır. Yemekle meşgul olan Hazreti Cabir'in hanımı radıyallahu anha bir ara bahçeye doğru bakar ve süzülüp akan kanı görünce bahçeye fırlar.
Az önce anne ve babasının oğlağı kesmelerine şahit olan Hazreti Cabir'in oğullarından 6-7 yaşlarında olanı, babam oğlağı nasıl kesti, gel sana göstereyim derken 3-4 yaşlarında olan kardeşinin boynunu kesmiştir. Gördüğü manzara karşısında neye uğradığını şaşıran Hazreti Cabir'in hanımı telaş ve üzüntü ile ne yaptın sen diye büyük oğluna çıkışınca korkuya kapılan çocuk bahçenin duvarına tırmanmaya çalışırken boynunun üstüne düşer ve oracıkta ölür. Ne yapacağını bilemeyen Hazreti Cabir'in hanımı, Allah'ım bu başıma gelenler nedir, bu ne zor bir imtihan diye ağlarken bir taraftan da biraz sonra Cabir eve gelecek ve olanları öğrenince defin işlemlerine başlayacaklar. Allah'ın Resulü de defin işleri ile uğraşmaktan evimde yemek yemeyecek. Hemen bahçeyi temizlemeliyim, yemeklerini yesinler, sonra söylerim olanları diye düşünür ve bahçeyi temizler. Çocukların cansız vücutlarını alır ve bir odaya yorganın altına koyar. Az sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cabir ve sahabeleri ile birlikte gelirler. Yemekler hazırdır. Allah'ın Resulü'nün yemeğe başlaması beklenmektedir. Çünkü Allah'ın Resulü başlamadan sahabe-i kiram asla yemeğe başlamaz. Hazreti Cabir'in hanımı ise içeride bir an önce yeseler yemeklerini, olanlar ortaya çıkmadan ve tatları kaçmadan yesinler yemeklerini diye telaş içinde kıvranmaktadır. Tam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemeğe başlayacakken Hazreti Cabir'e döner ve "Ya Cabir, bilirsin ben çocukları çok severim. Senin iki oğlun vardı. Hele getir onları da yemekten önce onları bir görelim, sevelim" buyururlar. Hazreti Cabir radıyallahu anh hemen hanımın yanına gider. "Hanım, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocukları istiyor. Hele getir çocukları" der. Hanımı, "Cabir, çocuklar yeni uyudular. Siz hele yemeğe başlayın, yemekten sonra getiririm" der. Hazreti Cabir radıyallahu anh içeri girer ve "Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, çocuklar yeni uyumuşlar, yemekten sonra getireyim, biz yemeğe başlayalım" der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Cabir, getir çocukları bir göreyim, seveyim, sonra yeriz yemeğimizi" buyururlar.
Hazreti Cabir radıyallahu anh tekrar hanımının yanına gider ve hanım, Resulullah çocukları istiyor, hele uyandır çocukları getir der. Hanımı, Cabir, ben çocukları uyandırana kadar siz yemeğe başlayın der. Tekrar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına giden Hazreti Cabir, hanım çocukları uyandırana kadar biz başlayalım yemeğe deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya Cabir, çocukları getir, acelemiz yok, biz bekleriz buyurur. Hanımının yanına dönen Hazreti Cabir radıyallahu anh, hanım, Allah'ın Resulü ısrar ediyor, çocukları bekliyor, hazırla hemen getir deyince hanımı da tamam, ben çocukları uyandırıp giydirene kadar yemekler soğur, siz başlayın yemeğe, ben çocukları getiriyorum der. Ya Resulallah, hanım çocukları hazırlayana kadar yemekler soğuyacak, buyurun başlayınız yemeğe, birazdan çocukları getireceğim deyince de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Cabir, acelemiz yok, bekleriz, hele getir artık çocukları buyurur yine. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ısrar eder durur. Çünkü yolda gelirken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haber getiren Cebrail aleyhisselam, bugün Cabir'in evinde öyle bir sınav olacak ki o ne derse desin çocukları isteyiniz demiştir. Tekrar hanımının yanına giden Hazreti Cabir radıyallahu anh, hanım erittin beni, gidip gelmekten yoruldum, getir çocukları artık deyince başı önüne düşen hanımı Hazreti Cabir'in elinden tutar ve çocukların yanına götürür, yorganı kaldırır. Gördükleri karşısında ne yapacağını bilemeyen Hazreti Cabir radıyallahu anh odaya döner ve ya Resulallah, çocuklar uyuyorlar, biz yemeğe başlayalım der, gayet üzgün ve müteessir bir halde. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Cabir hele getir artık çocukları, biz bekleriz buyurunca Hazreti Cabir, ya Resulallah, çocuklar uyumuşlar ama uyanmıyorlar, uyandıramıyoruz, bizim kudretimiz uyandırmaya yetmiyor, buyurun siz uyandırın der ağlamaklı bir şekilde. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kalkar ve çocukların odasına gider. Hazreti Cabir'in hanımı ise hıçkıra hıçkıra ağlayarak, Ya Rabbi canımı al, Resulünü layıkıyla ağırlayamadım diye dua etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elini yorgana uzatıp kaldırdığı anda çocukların ikisi birden Resulullah'ın kucağına atlarlar. Dizleri üzerine çöküp ağlamakta olan Hazreti Cabir'in mübarek hanımının ağzından şu cümleler dökülür. Ya Rabbim sana şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evimde yemek yiyebilecek ve bizler çift sevince gark olduk.
Evet, işte kendi nefislerinden, çocuklarından daha büyük bir sevgi duydukları Yüce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aşkı onları ne yapmıştır? Sahabe-i kiram yapmıştır. Onları peygamberlerden sonra en yüce yapan, peygamberlerden sonra insanların en üstünü yapan bu hasletleri ve bu samimiyetleridir. Evet, yol onların yoludur, gerisi Angarya'dır, gerisi Fasarya'dır. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi Allah Resulüne kayıtsız şartsız tabi olmuş olan sahabe-i kiram efendilerimizin şefaatlerine nail eylesin inşallah diyorum. Amin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesi için şöyle buyuruyor. Onlar gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz. Onlar gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz. Evet, demek ki onlara tabi olanlar da kurtuluşa erenlerdir. O eşsiz, benzersiz insanlara selam olsun diyorum. Onların eşsiz, benzersiz muallimleri, komutanları, liderleri kimdi? Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem idi. Rabbim bizleri onu, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi, o eşsiz ve benzersiz Efendimiz'i tek muallim, tek komutan ve tek lider kabul etme şerefine ulaştırsın. Rabbim bizleri onun sahabesinin yolundan gidenlerden de eylesin. Rabbim cümlemizi Peygamber Efendimizin ve sahabe-i kiramın, efendilerimizin şefaatlerine nail eylesin diyorum. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.